Check, check it out. Check, check, check it out. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Birazcık ben ilerledim de.
Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar parkur yapacağız.
Gel şuradan. Parkur yapacağız. Bıdı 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 bıdı. Direkt geçtim.
Evet.
Bunlar ne deniliyor ya?
Arkadaşlar bana istek göndermek bana istek göndermek isteyenler için şöyle hemen adımı göstereyim.
Uyan, uyan. Uyan. Benim de adım bu.
Haro Kapanda Pro T V.
Allah.
Arkadaşlar benim adım benim adım bu.
Düştüm.
ProGamer altmış sekiz Ultra altmış sekiz Pro'nun P'si büyük, Gamer'ın G'si büyük arkadaşlar. Böylelikle benim Roblox'ta ismimi bularak bana istek gönderebilirsiniz.
Yapamıyorum, yok. Yok, yapamıyorum. Hop. Hop.
Arkadaşlar evet. İlk bölümümüzü ge- ilk bölümümüzü geçtik.
Ya. Yapar mısın? <laughs> Yapamıyorum.
Neyse, kendin yap. Bir dakika arkadaşlar, o bir yapsın geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim de geldi.
Düşüyordum.
Şuradan arkadaşlar hemen checkpoint'imizi alalım.
Aldım.
<laughs>
Ben şu en baştakini almayı
Arkadaşlar buralar basit.
benim için.
Buralar basit arkadaşlar. Buradan buraya zıplanmaz ki. Ha, neyse zıpladık.
Uy.
Ama arkadaşlar buralar kolaydı, zorlaştı nasıl oldu?
Ya öldüm ya. Neyse.
Hmm.
Bir daha başlıyoruz.
Uy. Arkadaşlar ya böyle bir şey yok ya.
Geldim.
İkinci kez deneyeceğim. No, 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 no.
Biz yaptığımızda gelelim bence.
Bir dakika.
Ne dersin?
Hayır, efendim. Arkadaşlar e, altmış abonede
Abi çözdüm. Çözdüm. Yukarıdan bakarak geç. Ben çözdüm. Öyle değil. Heh, öyle. Öyle gittim ben. Fırladım.
arkadaşlar e, ne diyordum? Ha, altmış abonede e, yeni otuz aboneye özel yeni şarkım çıkacak arkadaşlar.
Ya yapılmıyor bu. Ne var
En başını şöyle söyleyebilirim. İşte arkadaşlar böyle devam ediyor. Aslında bu arada <laughs> söyleyeyim derken geçtik.
Evet. Ben de geçemiyorum ya. Burada kaldım ya. Lavlarda.
Bir dakika arkadaşlar, hemen kardeşim geçsin, ben geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Hey!
Şuradan checkpoint'imizi alalım.
Allah. Bu çok kolay. Bu çok kolay ama en sonu çok zor.
Arkadaşlar. En sonuncu arkadaşlar, evet birazcık zor.
Git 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 git.
Gittik. <laughs> Gittik arkadaşlar.
Birazcık burada akıllı olmak lazım.
Would you like ProGamer altmış sekiz altı altmış sekiz? Evet be. Hayır, pet istemiyordum.
<laughs> Robux'a pet. Alayım bakalım. Robux'u alayım.
Arkadaşlar.
Bende yok ki. O zaman pet tekrardan alayım. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bir daha insin. Çık bakayım. Arkadaşlar bu çok zor. Arkadaşlar ama böyle bir şey yok ya. Ne?
Ya, aa.
Kafamızdan deliyor.
Ya delindim ya. Kafam delmeyin benim. Benim minik saçlarım zaten bebek değil. <laughs> Buraya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, en son arkadaşlar benim en sevdiğim, kendi hatta oynadığım. Ya arkadaşlar oyun dondu, ben buraya geçip geliyorum.
Geçtim. Geçtim.
Arkadaşlar şöyle yandan bakarak geç. Ehe.
Benim test tavsiyemle bu kadar yürüyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi yürüme şeyi.
Çok uzun sürer, o yüzden videoyu durduruyoruz.
Hayır. Basit. Çat diye çıktık. Şimdi arkadaşlar buradaki e, sandığın içindeki tabii ki de buymuş.
Ben de çıkıyorum. Ben de çıktım.
Hemen açıyorum. Gelen?
Bu da değil.
Gelen var mı? Bak.
Ha, bu da değil.
Alın işte ya.
Checkpoint almadım ben.
Arkadaşlar bu.
<gasps> Bu ne?
Ha, arkadaşlar checkpointleri almamış. Hemen o gelince ben videoyu başlatıyorum. Ya arkadaşlar o kardeşimin gelmesi çok uzun sürer. Ben o yüzden geçip gidiyorum. Ya o çıkıyor oyundan. Evet. Diğer checkpoint'imizi de aldık. Şöyle. Şuralardan hemen geçiyoruz.
Ben çıktım ya oyundan, sıkıldım.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan atlasak mı? Tabii ki de hayır. Uy. Da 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 da. Arkadaşlar burası da basittir diye düşündüm. No.
Şimdi arkadaşlar, İlk önce şunu atlayacağız. Sonra arkadaşlar şunu atlayacağız. Ve arkadaşlar şunu atlayacağız. Bakın arkadaşlar, hatta oyundan birileri bana arkadaşlık isteği gönderiyor. Tabii ki de kabul ediyorum. Hemen Scrabble to fit base pass. Paps. Şimdi arkadaşlar şöyle atlıyoruz. Bundan hemen checkpoint'imizi aldık. Oyunun sesini birazcık daha açayım istiyorsanız veya kısayım. Şöyle kısalım arkadaşlar. Sizi rahatsız etmesin. Şimdi arkadaşlar bu yerlere değince şu yani şu kırık gibi taş olanları deyince <laughs> biliyorsunuz. Klasik. Üstümüzdeki şeyler düşüyor. Klasik bunlar, klasik. Evet. Ve arkadaşlar hemen geçtik. Burası da basitti. Checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar. Oy, alttaki lavları görüyorsunuz mu? Iıı, korktum. Mem, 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 mem. Korktum. Bunlara herhalde deyince ölüyoruzdur. Yoksa buradan zıplanıyor mu? Zıplamıyormuş. Bilmiyordum. Şöyle arkadaşlar. Hop. Ehi. Arkadaşlar. Şöyle ben buraya geçeyim geleyim. Kurt resimli suçlu. Ve evet arkadaşlar geçtim. Şuraları geçtim. Şimdi arkadaşlar diğer bölüme geçiyoruz. Evet, buradan arkadaşlar bu sarıya illaki tıklayacağız. Yani üstünden gideceğiz. Bu bizi hızlandıracak. Ve buradaki parkuru yapacağız. Şimdi şöyle zıplayalım. Arkadaşlar şurası zordu ama. Arkadaşlar çok zor. Güzeldi. Bu da iyiydi. Yani iyiydi arkadaşlar. Az daha gidiyorduk diyebilirim.
Ve evet arkadaşlar, buradan da sonra yavaşlıyoruz. Ve diğer yerimize de geçtik. Hemen checkpoint alıyorum tabii ki. Arkadaşlar burası bir değişik. Virüs mü kaptı? Çünkü arkadaşlar virüs gibi gözüküyor. Bakteri bakteri. Arkadaşlar bu arada sağlığınıza dikkat edin. Bu korona BioNTech'te çıktı. Beni boşuna böyle şeylerle uğraştırmayın. Ahu. Ahu. Evet. Checkpoint'imizi aldık buradaki. <clears throat> What? Arkadaşlar herhalde oyunu bitirmiş. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü ne ya? Gördünüz mü? Şimdi daha da kötü oldu. Gotu ne? Kötü kötü. Götü. Tamam bir daha söyleme. Kötü. Arkadaşlar size videonun sonunda bir tane oyuncak göstereceğim. Hmm, nereden alındığını ben de bilmiyorum. Ama göstereceğim. Bilerek buralardan da <laughs> malca zıplıyorum. Arkadaşlar buraya binip aşağı inmesi gerek bunu. Ay yok, yukarı çıkması gerek. Arkadaşlar böyle bir saçmalık var mı? Oyun kastı. Sonra yerin dibine girerek aşağı düştük. Böyle bir şey yok. Çıkaracağım mı daha da? Ben sor. Herhalde en yukarıya kadar çıkaracak. Arkadaşlar videomuz şimdiden on bir dakika olmuş. Bakın arkadaşlar buradan ne?
Evet. Abone istiyoruz. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Olmuyorsunuz. Alın lütfen. Yani elli altı aboneyiz. İyi miyiz? Yani birazcık iyiyiz. Kötü müyüz? Çok da kötü değiliz. Arkadaşlar bu ne? No no no. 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 Ben buraya geçeyim geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çıkıyoruz. Ve çıktık. Senin dişlerin ne kadar yuvarlak ve keskin, gıcık. <laughs> Ben bu dişleri hiç anlamadım. Ben buradan çıkmak istiyorum. Vıy, malcalava gitti. No. Arkadaşlar. Anam ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar bu kendiliğinden gidiyor. <laughs> Ben bir şey yapmıyorum. Ben geçeyim geleyim. Kolaymış da arkadaşlar. İlk geldiğinizde böyle direkt zıplamanız gerek. Şu hemen kafa taslarından geçelim. Buraya kim koydunuz ya arkadaşlar? Zindan, zindan. Yani zindan. Zindanlarda işte ölene kadar durdurtuyorlar. Oo, burası gözlerimi yaktı arkadaşlar. O yüzden oyunun ışığını kısacağım. Gözümü yaktı bayağı. Buraya geçince geri ışığı arttıracağım. Videoyu durdurup. İşte. Evet, geçtik. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Hiç içim almadı arkadaşlar. Bu inceler çok zor. Anam. Ee, neyse geçtik. Adam bize yol vermeye çalışıyor ama işte biz işte onunkini göremiyoruz. <laughs> Üzgünüm adamcığım.
Bir dakika lan arkadaşlar. Bu yüz göstermeyi kapatacağım. Geri açıyorum hemen. Ve evet arkadaşlar, geri açtım. Whee! Neresi ya? Arkadaşlar ben bunu oynamıştım ama ta buraya kadar gitmemiştim. Arkadaşlar oynamak isteyen için aşağıya linkini bırakabilirsem bırakacağım vallahi. Bırakabilirsem tabii. Bırakamazsam bilmiyorum. Ya açıklamalar kısmına linkini bırakmaya çalışacağım. Ahu. Buraya geldik. Aşağı atlama de, aşağı atla demeyeceksindir. Atlayacağız. Uy. Atlamayacakmışız. Bir dakika. Arkadaşlar ta buradan başladık. Çünkü oralarda checkpoint yoktu. Yoktu, ben ne yapayım? Arkadaşlar dedik ama ölmedik. Çünkü biz neyiz? Hacker'ız. <laughs> Noob bir hacker'ız. <laughs> Evet. Hı. Tamamdır. Geldik tekrardan. Hemen ben çıkayım geleyim. Hi arkadaşlar burada şey geliyormuş. Basalım da çıkalım bari. Bari zıplatarak çıkma. Ben zıplarım zaten. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olacak. Hemen ben çıkayım geleyim. Çıkayım geleyim. Evet, çıktım şu an. Arkadaşlar Enes Avcı Yöntuşu kanalını i kartına koyacağım.
Check, check, check it out.